Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Bounty Hunter oynayacağız. Bu bir nokta üç nokta bir server. He. Şu Alpa. Geldik. Şimdi buna girmek istiyorsanız hemen register yapacaksınız. Register bir baba bir. Durum. Heh. Ben önceden girdiğim için login yaptım. Siz register yapacaksınız. Şimdiki takımı. Ben maviyi öldüremem. Bu ne? Bu ne? Heh, mavi. Bizden. Fight. Ok falan var. Şöyle ok çekek. Bak. Hey, hack, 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 hack. Hack bu. Oh, hack. Hack. Lan kaç. Bazen de bug oluyor. Adama yardım et bari. Ya da kaç ya. Biz zaten öldüremeyiz. Lan bu kim? Açılmıyor. Adam ölecek. Koş lan. Bir bu bug olmasa da. Kaç Allah. Allah. Dokuz elmas mı? Kaç lan Allah. Bizi atmaya çalışıyorlar. Kaç. Bug olduğu için böyle oluyor. Diamond setli. Allah, o da kırmızı kaçtı. Yeah, come on bitch. Aha, hile. Adamda hile var bizim. Yeah, come on bitch. Canımıza bak. Oh! Hack, hack, hack. Herkes hack. Allah benim skinim ne? Lan. Kafayı yi. Öldüğünüzde burada başlıyorsunuz. Tahta Allah. Hep aynı server'a girebilirsiniz ya da başka server. Bu başka server. Aa, bu ne?
Bu V I P ben de V I P gösteriyordu. Maria. Yani Türk çok nadiren gözükür. Kes lan şunu. Yeah, come on. Allah kaç kaç. <laughs> Lan sen kime çattın lan? Bittik. Gelme. Lag mı var? Yoksa oyun mu böyle? Arkadaşlar bir tane like, bir tane lütfen. Bir tane like atarsanız çok sevinirim. Eğer üç like gelirse, yani toplam dört like, yedi like oluyor. yedi abone oluyor. yedi abone de şey yedi abone de e, Minecraft'ın şeyini atacağım. E, linkini. bir nokta üç nokta bir benim oynadığımdan her şeye girebilirsiniz. Açmadım. Bazen de lag olabiliyor. Çünkü telefonla oynanılıyor. Adamla beraber gerek. Aha. Yeşilli. Bazen bug oluyor, hiç sevmiyorum. Ha kaç. Ha vur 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 sırtına. Vur. Bizde lag olduğundan bir şey yok be. O da bug'tır. Evet, bizde lag var. Lag'ı da hiç sevmem ya. Oo, altın kılıç var. Oh! Aha diamond diamond diamond. Ben bunu da tam olarak bilmiyorum yani. Survivor gibi. Lan gelsene lan. Gel. Heh, iki diamond. Bir tane daha çubuk bulursam güzel olur. Bak çok kötü. Şunu at, şunu at, şunu at, şunu at. <clears throat> Arkadaşlar eğer e, bunu izliyorsanız bir şey söyleyeceğim. Eğer siz e, bilgisayarda Windows onda Minecraft yüklemek istiyorsanız yükleyemezsiniz yani. Çok zor. Çok kötü, çok kasıyor. Yani tavsiye. Bir de arkadaşım abone olursanız çok sevinirim. Ya ben onu biliyorum yani. Para meselesini biliyorum yani. Allah! Neyse ben anlatayım. Ee, YouTube'ya girdiğinizde yani şey açmaya çalış çalış hmm, kanal açacaksınız ya. Orada ben kanal açtım şu an. Kanal açtım. Kanalda orada parayı al, parayı al ya da alma diye bir şey var. Aa, Ahmet Ağa'nın skin. Ahmet Ağa, Ahmet Ağa. Ben bir de şu olayı anlatayım. Hmm. Bir sene önce mi ne e, Burak oyundayla oynamıştım. Yani gerçekti. Ve şeyle hmm, Batuhan Çelik'le oynamıştım. Hunger Games. Ya da onlar sahteydi. Ama ben ona dün oynadım biliyordu. Batuhan Çelik. Batuhan Çelik de e, ona öbürsü gün gelmişti. Yani bence sahte değil. Onlar arkadaş da olabilir ama sahte olduğunu düşünmüyorum yani. Ee, ikinci kere de ben onunla tanışmıştım. Yani o çok hatırlıyor. O yani. Bir kere de Hungar Games oynuyordum. Yani üçü de Hungar Games, Batuhan Çelik, Doktor Burak. Bir kere daha Doktor Burak'la oynamıştım. Doktor Burak, e, ben onu görmüştüm yani. Ben kısa bir süre oynamıştım onunla. Ben, ben redim. Neden saldırmıyorum? E, ben kısa süre oynamıştım.
Doktor Burak benim yazdım. Sen kimsin yazdı. Ben geçen oynadığımız kişi yazdım. Bu da ha Bay Kadırma yazdı. Yani o sahte değil anlamına geliyor. Bununla I P'sini veririm. Yani siz durdurun bakın şunlara. C V nokta L B S G nokta net splef S P nokta L B S G nokta net. Bu da açılmıyor işte. <coughs> Vals da açılmıyor. Neden? Game sorry boot game mode Capture the flag. Bu da B H K T F nokta L. Bir dakika durduracağım. Evet arkadaşlar, geldim. Ee, Survivor Games oynayacağız. Yani Hunger Games. Aynı yer. Giderim ben buna. Lan. İpler oldu. What the fuck. Ben hiçbir şeyleri bilmiyorum yani. Hmm, ben şeyleri bilmiyorum. Yani maplerin adlarını falan hiç bilmiyorum. Yani ben çok oynayan birisi de değilim yani. Arada sırada oynuyorum. Ha, login diyor. Yo arın. Ha, peki. Hı. Girdi. Şuraya bir Türk. Türk olan var mı yazdık? Benim telefon Grand Prime olduğundan yani hep yanlış algılıyor. Kendi kendime çeviriyor. <coughs> Şuna bak ya, Allah'a bak. Hmm. En azından ben birkaç şey biliyorum yani. Eskiden oynadığım için hala mapler değişmemiş. Biliyorum yani bunlar.
Ve arkadaşın e, kanalın adını da alta koyacağım. Ona da girip abone olabilirsiniz. Şu laga bak ya. Kırdığına bak. Hemen gelmesi gerekiyor ama yok. Anca ben laglı oyuncu. otuz saniye. Allah, çıkıyorum yanlışlıkla. Ee, ho ben böyle oynuyorum. Brightness. Birazdan gelir. Aha. Allah, adam hack. Adam hack. Hack. Hack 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 hack. Bas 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 bas. Ya adam hack ya. Hack. Bir şey bulamadık ve lagdayız hala. Bagda mı, lagda mı hiç bilmiyorum. Ha, şurada chest var. Onu bilmem lazım. Pislik. Aa! Kaç. Vur. Aa. Lan bana vurma lan. Aa! Tamam.